Evet, birinci soruyla başlayalım testimize. The semester students were encouraged to share their ideas and contribute class discussions demiş. Şimdi edat soruları geçenlerde de bahsettim. Edatlarda ne yapmamız gerekiyor? Özellikle e, zaman içerisinde sürekli olarak edatları düzenli olarak çalışmamız gerekiyor. Bundan ötürü mümkün olduğunca işte her hafta ya da iki haftada bir edat testi çözeceğiz. Ve bu edatları düzenli olarak öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bu cümlemizde çok basic bir ipucumuz var. O da contribute kelimesi. Contribute kelimesi her zaman to ile beraber kullanılıyor. Contribute to şeklinde kullanılıyor. Contribute kelimesi. E, to'suz kullanılmıyor. Bu yüzden şu ikinci boşluğun ne olması lazım? To olması lazım. Bundan ötürü de doğru yanıtımız ne olacak? Throughout ve to olacak. Throughout kelimesi boyunca demek. Süreden bahsederken kullanırız genellikle. Sürelerden bahsederken kullanırız. Mesela throughout history, tarih boyunca. Throughout the semester, işte sömestr boyunca. Throughout the year, yıl boyunca derken throughout kelimesini kullanırız. Özellikle sürelerden bahsederken kullanılıyor. Contribute de to ile beraber kullanılıyor. Ne demekti contribute to? Katkı sağlamak demekti. Contribute to katkı sağlamak demekti. Doğru yanıtımız bu yüzden Aydın seçeneği olacak. Sömestr boyunca öğrencilerden fikirlerini paylaş, öğrenciler fikirlerini paylaşmaları ve sınıf tartışmalarına katkıda bulunmaları konusunda cesaretlendirildi demiş. Doğru yanıtımız Aydın seçeneği. Attribute, contribute, distribute bunlar genellikle to ile beraber kullanılırlar. Ee, genelde tribute kelimesiyle bitenler e, to ile beraber kullanılıyorlar. E, bu da bir ipucu olarak aklınızda kalabilir. Attribute, contribute, distribute bunların hepsi to ile beraber kullanılıyor. İkinci sorumuz. The various theories presented, the one that resonated most the audience was the hypothesis linking climate change to, to biodiversity loss demiş. Şimdi diyor ki sunulan çeşitli teoriler diyor. Sunulan çeşitli teoriler. Şimdi bu tarafta da bakın most kelimesi var. Most en fazla, en çok demek. O zaman ne diyeceğim?
Sunulan pek çok teori arasından en çok nokta nokta yapan diyeceğim. En çok nokta nokta yapan diyeceğim. O zaman arasından anlamını vermek için ne kullanmam gerekiyor? Arasında anlamını vermek için ne kullanmam gerekiyor? Among kelimesini kullanmam gerekiyor. Among kelimesini e, kullanmam gerekiyor. Burada da o zaman doğru cevabımız ne oluyor? Edirne seçeneği oluyor. Among kelimesi arasından anlamını veriyor. E, between kelimesi de arasında demek ama genelde between iki şey arasında derken kullanılıyor. Hani between'i iki şey arasından bahsederken kullanıyoruz. İki şeyden bahsederken kullanıyoruz. Ee, çok fazla seçeneğimiz varsa o zaman among tercihini yapıyoruz. Sunulan çeşitli teoriler arasından, özellikle bakın bunu Ö S Y M çok yapar. Böyle most kelimesini de burada vererek among kelimesini çok sorar. Ee, çeşitli teoriler arasından en çok seyirciye hitap eden iklim değişikliğini biyoçeşitlilik kaybıyla ilişkili, ilişkilendiren hipotezdi demiş. İkinci tarafta with olmasının sebebi resonate kelimesi. Resonate with beraber kullanılıyor. Hitap etmek demek. Hitap etmek. İşte birisine, işte seyirciye, dinleyiciye hitap etmek anlamına geliyor. Resonate with. Şuradaki resonate kelimesinden dolayı oraya with getiriyoruz. Dinleyiciye en çok hitap eden iklim değişikliğini biyoçeşitlilikle ilişkilendiren hipotezdi. Link kelimesi ilişkilendirmek demek. O da genellikle to'yla ya da with'le kullanılıyor. Linking climate change to biodiversity lost. Most'un devamlı aldığı bir edat yok. Hani of'la kullanılabiliyor, among'la kullanılabiliyor, in'le kullanılabiliyor. Hani çeşitlenebiliyor. Hani most illa şununla kullanılır diye e, bir şey söyleyemiyoruz most kelimesi için. Üçüncü sorumuz. The researchers collected data multiple sources. Şimdi diyor ki araştırmacılar topladı. Ne topladı? Data. Bilgi topladı. Collected toplamak demek. Data bilgi demek.
O zaman ne yapacağım? Araştırmacılar bilgiyi nereden topladı diyeceğim, değil mi? Araştırmacılar bilgiyi nereden topladı, nasıl topladı demem lazım. Burada da ne demiş? Multiple sources. Pek çok kaynaktan topladı demem lazım. Araştırmacılar bilgiyi pek çok kaynaktan topladı. From kelimesi ne anlam veriyor? Den, dan anlamını veriyor. From kelimesi denden anlamını veriyor. Hani burada kendi anlamıyla kullanılmış. Herhangi bir kelimeye ait değil, kendi anlamında kullanılmış. Araştırmacılar pek çok kaynaktan bilgi topladı ve bunları, bu bilgileri gelişmiş istatistiksel metotlar yoluyla analiz etti. Yoluyla, vasıtasıyla, via, through, by. Bu üçü yoluyla, vasıtasıyla anlamını verebiliyor. Tabii by ve through'un başka anlamları da var. Mesela through içerisinden anlamını verebiliyor. By tarafından anlamını verebiliyor. İşte yaparak, ederek anlamını verebiliyor. Zaten karşımıza çıktıkça tekrar edeceğiz. Ama via sadece yoluyla, vasıtasıyla anlamını verir. Araştırmacılar pek çok kaynaktan bilgi topladı ve bunları e, en üst seviye bulguları elde edebilmek için istatistikler, istatistiksel metotlar yoluyla ne yaptı? Analiz etti. Doğru yanıtımız from ve via olacak. Şimdi bazı edat sorularında fiillerin edatını sorarlar bize ya da sıfatların, isimlerin edatını sorarlar. İşte contribute to gibi, resonate with gibi e, bazı sorularda kelimeye ait edat sorulur. Bazı sorularda ise anlamdan yapılması gerekir. Yani o edatın anlamını oraya koyarak ancak biz bunu öğrenebiliriz. Üçüncü soru da böyle bir soruydu. Her iki edat da kendi anlamını vererek karşımıza çıktı. Dördüncü sorumuz. The study examined relationship, air quality and health outcomes. Şimdi boşluktan sonraki bölümde, boşluktan sonraki bölümde bu şekilde and görürseniz cevap yüzde doksan between çıkar. Between and ile beraber kankadır. Between and e, beraber kullanılır. Between and kelimesi. Orada and'i gördüğünüz anda hemen ne yapmanız gerekiyor? Between'e gitmeniz gerekiyor. Çalışma inceledi. Çalışma neyi inceledi? İlişkiyi inceledi. Relationship, ilişki. Çalışma ilişkiyi inceledi. Hangi ilişkiyi?
Hava kalitesi ve bunun sağlık sonuçları arasındaki ilişkiyi inceledi ve ne yaptı? E, havada bulunan kirleticilere odaklandı. Focus kelimesi odaklanmak demek. O da her zaman on'la birlikte kullanılıyor. Yine focus'la eş anlamlı concentrate kelimesi var. Focus on, concentrate on şeklinde ne yapıyoruz? Bu iki kelimeyi kullanabiliyoruz. On edatıyla beraber. On edatıyla beraber bu iki kelimeyi kullanabiliyoruz. Focus on, concentrate on şeklinde. Doğru yanıtımız da burada, o yüzden Ceyhan seçeneği olacak. Beşinci soru. The community came together to celebrate. Came together, bir araya gelmek demek. Topluluk bir araya geldi. Ne için bir araya geldi? Kutlamak için bir araya geldi. Neyi kutlamak için? E, with festivities happening the park. Şimdi park kelimesinin bir edatını kullanmam gerekiyor burada. And performances taking place the weekend. Burada da bakın zaman bildiren bir ifade mevcut. Ondan nitelendiren bir şey olması lazım. Şimdi park kelimesi için burada near diyebilirim. Near yakınlarında demek. Parkın yakınlarında gerçekleştiren festivaller ile diyebilirim. Around kullanabilirim. Parkın civarında. Near yakınında demek. Around civarında demek. Along boyunca. By'ın çeşitli anlamları vardı. Tarafından, yoluyla, yaparak, ederek gibi anlamları vardı. Ee, burada hiçbiri buraya uymuyor. Across da yine boyunca, karşısında gibi anlamları veriyor. Yani burada across olabilir, along olabilir, around olabilir, near olabilir. Yani ilk tarafa dört ihtimal de uyuyor. Şimdi ikinci tarafa bakıyorum. Hafta sonu nitelendirmem lazım. On to weekend diyemem. On to üzerine demek. Anlamsız olur. In the weekend olmaz. Çünkü weekend at'le birlikte kullanılır. Hafta sonu diyeceğim zaman at the weekend derim. In the weekend diyemem.
Bu yüzden in de olmaz. Upon the weekend, upon da yine üzerine demek. Anlamsız olur. Burada ne kullanacağım? Over the weekend. Over kelimesi boyunca anlamına geliyor. Özellikle sürelerle beraber kullanılıyor. En çok mesela ÖSYM'nin çok sevdiği over years, over time. ÖSYM bunları çok sever, çok zor, sorar mesela. Ee, son yıllarda over years da over time da birkaç kez sınavlarda doğru cevap olarak karşımıza çıktı. ÖSYM'nin sevdiği yapılar bunlar. Tabii over'ın aynı zamanda üzerinde anlamı da var. Üzerinde anlamı da var. Ancak özellikle bu süreyle ya da süreç bildiren ifadelerle kullanılıyor. Mesela hatta şey var, işte over the past kalıbı vardı hatırlarsanız. Burada ne diyeceğim? Over the weekend diyeceğim. Hafta sonu boyunca anlamını verecek. İlk tarafta da parkın etrafında gerçekleştirilen festivaller ile topluluk kutlama yapmak için bir araya geldi. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Özellikle bu over years, over time kullanımına dikkat edelim. Ee, ÖSYM çok seviyor, unutmayın. Altıncı sorumuz. Completing the training program, participants were required to apply their skills, real-world simul- simulations to gain practical experience. Şimdi bakın burada bir verb ing var. Bir verb ing var. Verb ing özellikle by ile beraber çok görürüz. By artı verb ing yaparak, ederek anlamını veriyor. Bir de upon artı verb ing var. Bu da olunca, olduğunda ya da sonra anlamlarını veriyor. Upon verb ing olunca, olduğunda, sonra anlamlarını veriyor. Burada zaten by olmadığı için e, neye odaklanıyorum? Upon'a odaklanıyorum. Training program, eğitim programı demek. Complete de tamamlamak demek. Eğitim programını tamamlayınca katılımcıların e, pratik deneyimler kazanmak için gerçek dünya simülasyonları boyunca becerilerini uygulamaları zorunludur diyeceğiz. İkinci tarafta bu simülasyonlar boyunca anlamında during kullanıyoruz. During boyunca, süresince anlamlarını veriyor. Doğru yanıtımız da bu yüzden burada Aydın seçeneği olacak. E, tamamlayınca anlamında upon'u kullanıyoruz. Beyond ötesinde demek. Beyond kelimesi. Against e karşı demek. Burada karşımıza çıkabilecek diğer edatlar.
Yedinci soru. İkinci boşluktan sonra real world simulations bu. Üçü bir kalıp. Gerçek dünya simülasyonları süresince diyor. Gerçek dünya simülasyonları süresince becerilerini uygulamaya zorunlulardır diyerek bitiriyor. Yedinci sorumuz. Many species cannot survive access to clean water. Access to clean water ne demek? Temiz suya erişim demek. Access kelimesi özellikle to ile birlikte kullanılıyor. Access kelimesi to ile birlikte kullanılıyor. E, temiz suya erişim demek. Ne diyor burada cümlede? Pek çok tür hayatta kalamaz. Survive, hayatta kalmak. Ama diyor ki pek çok tür hayatta kalamaz. Temiz suya erişimi olmazsa ya da temiz suya erişimi olmadan hayatta kalamaz. Bu olmaksızın, olmadan anlamını ne veriyor bize? Without veriyor. Olmaksızın, olmadan anlamlarına geliyor without kelimesi. Pek çok tür temiz suya erişimi olmadan hayatta kalamaz. While others thrive adapting to their environment. Bakın burada da ne var? Verb ing var. Burada da bakın verb ing yapısını görüyoruz. Az önce şurada ne demiştik? Verb ing genelde by'la ya da upon'la kullanılır. E, bu yüzde yüz değil. Hani istisnai durumlar var. Başka yapılarla da karşımıza çıkabiliyor verb ing. Ama işte on soru varsa sekizinde ya by'la kullanılmıştır ya da upon'la kullanılmıştır o verb ing. Özellikle de by'la kullanımı çok fazla. Yaparak, ederek anlamını veriyordu. Ee, diğerleri de ne yapıyorlarmış? Çevrelerine adapte olarak, çevrelerine uyum sağlayarak, bakın burada by yaparak, ederek anlamını verdi. Çevrelerine uyum sağlayarak ne yapıyorlar? Yaşamlarını sürdürüyorlar. Ee, ürüyorlar. Thrive kelimesi gelişmek, büyümek, gelişmek, çoğalmak bu anlamlarda özellikle kullanılıyor. Ee, doğru yanıtımız da burada Bursa seçeneği olacak. Yine adapt kelimesi de e, karşımıza çıkabilecek fiillerden biri. Adapt, adjust eş anlamlısı. Bunlar to ile beraber kullanılıyor. Uyum sağlamak demek. Adapt, adjust to, uyum sağlamak.
Sekizinci soru. The temperature fell, freezing, causing water to freeze the night and create a layer of ice on the roads. Şimdi burada diyor ki cümlemizde sıcaklık düştü. Fell kelimesi düşmek demek. Fall, fell, fallen. Düşmek anlamına geliyor. Sıcaklık düştü. Freezing, donma demek, dondurucu demek. E, dondurucu noktanın, donmanın nokta noktasına düştü diyeceğiz. Ne diyebiliriz o zaman bu? Donma noktasının altına düştü dememiz lazım, değil mi? Çünkü devamında diyor ki ki bu da diyor bakın ki bu da suyun donmasına neden oldu. Demek ki sıcaklık ne oldu? Donma derecesinin altına düştü. Şimdi bu altına anlamında iki tane kelimemiz var. Under, altında demek. E, below kelimesi de yine altında demek. Ama under işte masanın altında, arabanın altında, işte e, ağacın altında gibi e, kelimelerle beraber kullanılıyor. Below kelimesi ise daha çok sayısal anlamda işte sıcaklıktan, soğukluktan bahsederken özellikle tercih ediyoruz. Below, bir de bunun zıttı var. Above. Above da üzerinde demek. Below altında, above üzerinde. Özellikle sıcaklıklardan bahsederken, derecelerden bahsederken e, below ve above kelimelerini kullanıyoruz. İşte belli bir sıcaklık üstünde derken above, belli bir sıcaklık altında derken below kelimesini tercih ediyoruz. Burada da donma derecesinin altında dememiz gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Below kelimesini kullanacağız. İkinci tarafta da the night demiş. Gece boyunca suyun donmasına neden oldu ve de yolda bir buz tabakası yarattı diyeceğiz. E, through da burada boyunca, süresince anlamına geliyor. Through'un aynı zamanda yoluyla, vasıtasıyla anlamı var. Bir de içerisinden anlamı var. Through kelimesini boyunca, yoluyla, içerisinden anlamlarında kullanabiliyoruz. Doğru cevabımız da burada. O yüzden ne olacak? Ceyhan seçeneği olacak. Şu of kelimesi açıklarında demek. Genellikle shore, coast ya da e, beach gibi kelimelerle birlikte kullanılır. Ya da road kelimesiyle kullanılır. Off edatını, bu çift F'li off'u shore, coast, beach ya da road kelimeleriyle birlikte kullanıyoruz. Offshore, kıyının açıklarında ya da off coast, off beach, sahilin, plajın açıklarında diyoruz. Off-road, zaten böyle yarışlar var biliyorsunuz. Off-road yarışları. Nerede oluyor? Böyle dağda, tepede falan oluyor. O yüzden off-road diyorlar. Yolun dışında anlamını veriyor. Ee, özellikle bu kelimelerle birlikte kullanıyoruz. Çift F'li off'u. Bunun dışında çok fazla karşımıza çıkmıyor. Eğer bir phrasal verb'le e, bir kelimeyle birleşip phrasal verb oluşturmuyorsa e, bu şekilde kullanıyoruz. Dokuzuncu sorumuz. The riverbank researchers set up observation points various locations to monitor the wildlife and their habitats. Şimdi the riverbank nehir demek. Nehirin e, kıyısı demek riverbank. Ne diyeceğiz? Nehir kıyısı boyunca diyeceğim. Nehir kıyısı boyunca. Nehir uzanan bir şey. Özellikle böyle nehirlerden bahsederken along kelimesini tercih ediyorum. Nehir boyunca anlamını vermek için along kelimesini tercih ediyorum. Ee, çok fazla böyle river kelimesiyle beraber kullanılıyor along kelimesi. Daha önce sınavlarda da böyle river ile along'un yan yana olup da doğru cevap çıktığı birkaç tane soru var. Burada ilk tarafta along kullanacağız. İkinci tarafta location e, demiş, point demiş. E, bunları da at'le beraber kullanıyoruz. D D anlamında. Çeşitli lokasyonlarda diyeceğiz. At location, çeşitli lokasyonlarda derken o D D anlamını at'le birlikte veriyoruz. Doğru yanıtımız da Edirne seçeneği oluyor. Demiş ki nehir boyunca araştırmacılar vahşi yaşamı ve onların yaşam alanlarını incelemek için, kontrol etmek için çeşitli lokasyonlar, çeşitli lokasyonlarda gözlem noktaları kurdular. Setup kelimesi kurmak demek, bir phrasal verb. Evet, onuncu sorumuz. onuncu sorumuz. The diver swam the boat and plunged the clear blue waters. Bu birazcık anlam sorusu. Dalgıç bottan atladı ve açık mavi sulara daldı. Ne yaptı? Açık mavi suların içine daldı. Şimdi swim off Swim off, bir tekneden atlamak. Bir tekneden suya atlamak anlamını veriyor özellikle. Swim off, tekneden suya atlamak demek. Hani az önce söyledim ya off için. Ya bir fiille birlikte birleşir, farklı bir anlam verir ya da bunlarla beraber kullanılır. İki ihtimali vardır off kelimesinin kullanımının. Burada fiille birleşip bir phrasal verb oluşturmuş. Dalgıç bottan, tekneden atladı ve ne yaptı? Plunge into. Plunge into. Dalmak demek. Açık mavi sulara daldı. Plunge da into ile beraber kullanıyor. Ve ne yaptı? Ee, parlak mercan kayalıklarını, aşağıdaki mercan kayalıklarını keşfetti diyor. Burada dediğim gibi anlamdan ne olacak doğru yanıtımız? Off ve into olacak. Swim off, plunge into. Doğru yanıtımız Denizli seçeneğiydi. Evet, böylelikle prepositions testimizi de bitirmiş olduk.